<laughs> Biraz burada kılları var ama. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle arayıp da bulamadığımız, uzun zamandır bulamadığımız böcekleri bulduk Tayland'da ve şimdi tek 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 deneyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Tamam. Önce akreplerden başlayacağız. Sonra da bunlardan birer tane tadacağız. Bak sos atıyor. Akrebimizi aldık. Biraz burada kılları var ama. Şu an bir elini yedim. Not bad.
How is it?
Just an arm. Just an arm.
Wow.
You should get it next.
Oh my gosh.
Can you show the others? Can you show the others? <laughs> Hepsi bana bakıyor arkadaşlar şu an. Perfect. Görmek isteyen için arkadaşlar şöyle. Fena değil, kızarmış. Right. Can I also eat here? I have to eat all.
You have to.
Şimdi arkadaşlar şişten çıkardım. Biraz daha süreceğiz. İçinde et var. İnanır mısınız bilmiyorum ama içinde et var. Bakın. See the meat.
Everything for YouTube.
Şimdi akrep bitti. Diğer böceklerden deneyeceğiz. Gelin. Hepsinden birer tane koyuyor. Yine onları soslayacak, şey yapacak. Ay yavaş. <laughs>
You got this. You got this.
Şimdi arkadaşlar burada böyle helikopter böceği var. Burada arı gibi bir şey var. Burada sinek gibi bir şey var. Burada da abla bize iki tane ikram verdi sağ olsun. Önce şu küçüklerden başlayalım hazırsanız. Şu küçükten başlıyoruz yemeğe arkadaşlar.
<laughs>
Can I try one?
Yeah, sure.
Really?
This is small. Maybe this looks easy. Try. Yeah, it looks easy.
<laughs> Oh my god. Let's try together, okay?
Okay. Şimdi büyüğünü aldım arkadaşlar.
Go for it.
Oh, this one's nice. This one's nice.
This is actually good.
Bu büyük olan güzelmiş.
Juicy, it's juicy.
Yours is juicy. Tatlı bir şey kaldı. Bu çok büyük ama. <laughs> Bak içindeki sarı şeyleri göstereyim bakın. İçinden sarı sarı bir şeyler çıkıyor böyle. Good. Burası arkadaşlar cumartesi günü kurulan night pazarı, yani işte gece pazarı. Şimdi bunu yiyeceğiz. Ardından şu ya da şu larvayı yiyelim. Şu bebeği yiyelim. Baby. <laughs> Şöyle yapacağız şimdi. Ortasından ısıracağız. Son bir tane kaldı. <laughs> Ay. Şöyle. It's more protein than meat.
There we go.
Yes.
The future.
See, you wanna see inside? Müthiş dostlar. Bitti. Normalde abla bunları karışık tabak yapıyor. 60 bahta karışık tabak yapıyor. Biz tabii şimdi tadımlık birer tane yaptık. Bu kadar yeterli. Şimdi suyumu içeyim de şey olmasın. Evet, akrebimizi ve hayvanlarımızı yedik arkadaşlar. Şimdi gidip gerçek yemek yiyeyim de ağzımın tadı yerine gelsin. Bu tarz içeriklerin devamını bekliyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Umarım beklemiyorsunuzdur çünkü ben yerken gerçekten zorlandım. Görüşmek üzere.